Asil Aslan. Merhaba. Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? Balık mı çık? Aa, iki tane delik yaptın ya.
Hayır, bunu ablam yaptı.
Ablan mı yaptı? Ayağını sok bak. Aa, içinden su çıkıyor. Deniz suyu çıkıyor Asil Aslan, değil mi içinden? İçinden kazdıkça ne çıkıyor? Su çıkıyor.
Solucan çıktı.
Solucan mı çıktı? Yok canım, solucan çıkmamıştır.
Çıktı.
Çıktı mı? Çıkmamıştır bence. He?
Ha, şuna.
Bakalım mı? Aa, solucan yok içinde.
Çıktı şundan oldu.
Çıktı mı? Seni gömelim mi su şeyin içine, kumun içine? He? Ablanı çağırayım da seni gömelim mi? Nereye gidiyorsun?
Benim
Burnun mu kaşındı? Hadi denizde biraz yüzmek ister misin?
Ben bunları
Oraya mı kazacaksın?
Oh, çok derin oldu.
Hadi derin kaz bakalım.
Oy. Oy. Oy.
Asil Aslan tırmıkla kazsana.
Nasıl koymalıyım? Oy.
<gasps> Deniz de çok güzel. Ne buldun? Deniz taşları mı buldun?
Hayır. Bu da genişliyor. Genişliyor böyle.
Hadi su doldur bakalım. Güneş geliyor ki. Hadi getir.
Doldurma vaktimiz geldi.
Su doldurma vaktimiz geldi. Evet. Ama sen doldurdukça kum çekiyor sanki suları.
Anne bak genişliyor.
Evet, genişliyor. Hadi bakalım.
Bu ablamın.
Hadi.
Ama
Birazdan seni kuma gömeceğiz.
buna.
Gömelim mi?
Ablam çıkınca.
Tamam, ablan çıksın seni kuma gömelim. Gel gel. Asil Aslan. Gel. Ben biraz genişleteyim mi sana?
Hayır.
Şöyle bak, şurada şöyle birazcık genişleteyim ki.
Ana telefonuna gel.
Yok, gelmez şimdi. Şöyle genişletiyoruz çocuklar. Kocaman bir çukur açıyoruz. Bakın. Asil Aslan da su taşıyor bana.
Solucan buldum.
Solucan bulmuş Asil Aslan.
Yeter mi? Daha da koyacak mısın su?
Baba su.
Hadi bakalım. Evet. Hadi yeter, biraz da simidine bin. Simidinin içine gir, denize gir hadi birazcık.
Denize
Evet, şimdi denizde çekmek istiyorum seni. Tamam mı? Dur dur. Simidine gel bak çok. Ve çocuklar, Asil Aslan'a gidiyorum ya. Çok eğleniyor Asil Aslan. <laughs>
Ben de ellerimle.
Bakın nasıl yüzüyor, nasıl yüzüyor. Nasıl yüzüyor? Aferin sana.
Yürüyorum ben zaten.
Evet. Aa, eliyle mi yürüyor? Çünkü deniz çok güzel ve derin değil. Bir boy ver bakalım Asil Aslan. Bak <laughs> su nerede? <laughs> O kadar gittik gittik. Su nerede? Bak Asil bana dön. Su çok güzel çünkü. Akdeniz suları. Mükemmel. Asya! Gel. Gel Asya, koş.
Denizin altında nasıl koştum?
Koş koş koş. Yüzerek gel. Yüzerek. Evet. Süpersiniz çocuklar.
Yengeç yakaladım. Yavru yengeç yakaladım.
Aa, yengeç de varmış. Aa, suda yengeç mi var yoksa?
Zeynep.
Suda yengeç mi çıktı?
Oradaki şeyi al.
Sudan yengeç mi çıktı?
Arkadaşım yengeç yakaladı.
Aa, arkadaşı yengeç yakalamış.
Göstereyim mi?
Nerede? Getir bakalım hadi. Yengeç varmış Asil Aslan, gördün mü?
Şimdi Şimdi
He? Aa, boy ver dedim. Bak daha nerede?
Anne bak. Anne şimdi.
Aa, evet. Nerede yengeç? Aa, küçücük. Çok küçük. Asya çok küçük o yengeç ama.
Bakayım nerede? Çok tatlı değil mi anne?
Evet ama çok küçükmüş o yengeç.
Yavru.
Asil. Örümceğe benziyor ama.
Ve istiyorum.
Çok Kaçar.
Bakalım. Evet, yengeç küçücükmüş.
Kaçmaz. Nerede yakaladım onu? Daha var mı?
Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da. Görüşürüz.